Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Geçen gün size söylemiştik. Böyle karavanlarda işte dikkat edilmesi gereken hususlarla alakalı kısa videolar çekelim mi diye soru sormuştuk. Evet, herkesten evet cevabı gelince bugün ilk videomuzla başlayalım istedik. Tabii kış aylarındayız. En önemli olan şeylerden bir tanesi biliyorsunuz karavanlarımızda su ısıtıcılarımız oluyor. Truma Terme, B10 Boiler ya da işte Truma Kombi gibi su ısıtma sistemlerimiz oluyor. Bu su ısıtma sistemlerimizin içerisinde eğer su bırakırsak bu da kazanlarının çatlamasına ve size maddi yoldan hasar açmasına sebep olacaktır. Bunun önüne geçebilmek için ne yapmamız lazım? Su boşaltma vanalarımız var bunlarla alakalı. Şu şekilde 3 adet genelde karavanlarda vana çeşidi vardır. Bu genelde Truma termelerde çıkan bir vana sistemidir. Fakat bazen boilerlerde de olabilir. Şu genelde B10 boilerde ve kombilerde çıkan bir vana sistemidir. Yine dediğim gibi diğer kombilerde ve diğer çeşitlerde de çıkabilecek vanadır. Yani ben size görselleri göstermek için bunları aldım elime. Şu ise Cruise kontrol, yani otomatik su boşaltma sistemi. Bu birçok karavanda standartta olmaz. Bazı karavanlarda standartta olur veya ilave opsiyon olaraktan eklenebiliyor. Bu aslında, bunu da çok kısa hemen anlatayım ben size. Güzel bir sistemdir. Bunun amacı otomatik su boşaltma sistemi. Yanlış hatırlamıyorsam hava 5 dereceye düştüğü anda otomatik olarak kendisi açar. Şurada gördüğünüz gibi dışarı çıkar ve suyu direkt buradan aşağıya boşaltmaya yarar. Hava 5 derecenin altına düştüğünde siz gelip bunu tekrardan kurmak istediğinizde kurma kolunu çeviriyorsunuz ve şu düğmeye bastığınız zaman kurma kurulmuş oluyor. Eğer bu işlemi yapmazsanız suyu içeriden açtığınızda su dışarıya boşa doğru akmış olacaktır. Şimdi karavanda canlı da gösterelim bunu. Bu karavan Sprite Cruiser bir karavan. Bunda Truma Kombi var. Kombi 4 dediğimiz cihaz. Hem elektrikli hem LPG'li, bu arada reklamda yapmış olalım. Burada ise bunun su boşaltma sistemi var. İşte bu şekilde dik konumdayken açık, yatay konumdayken ise kapalı demektir. Yani bu şekilde içeride kullanacağınız zaman suyu bu şekilde, ama içeride su kalmasın, donma olmasın dediğimizde de şu şekilde açaraktan suyu boşaltabiliyoruz. Sormak istediğiniz sorular olursa bana cep telefonumdan da ulaşabilirsiniz. Buradan da yazabilirsiniz. Bazen yazanlara cevap veremiyor biliyoruz. Kusura bakmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum.